En basit şeklinde yine Eyyubiye'den bahsedeceğim. En mağdur, en sıkıntılı yerimiz, merkez ilçemiz, çoğu yerinde internet çekmiyor.
Merkez ilçe, evet. Evet.
Ömer Ağa'nın hazırlayıp sunduğu Panorama programına konuk olan Eğitim BirSen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tablet dağıtımını değerlendirdi. Tablet dağıtımının önemli olduğunu vurgulayan Coşkun, dağıtılan tablet sayısının yetersiz olduğunu kaydetti.
O dezavantajını biraz tolere etmek adına Sayın Cumhurbaşkanımız bir tablet dağıtımından bahsetti.
Evet.
Birinci etapta beş yüz bin tablet dağıtacağız dedi öğrencilerimize.
Tablet.
Tablet dağıtımı nasıl başlayacak, başladı mı, kimlere dağıtılacak, bu şehirde ne kadar tablet gelmiş olacak, bu sayı nasıl belirlenecek?
Ama beş yüz bin yeter mi? Yetmez.
on dokuz milyon öğrenciden bahsediyoruz, beş yüz bin.
Niye? Ee, ben Urfa'yı bahsedeyim. yedi yüz bin öğrencisi olan bir il. yedi yüz bin. Biraz abartı olacak ama sadece Urfa'ya yetecek bir sayıdır.
Sadece Urfa'ya yetmiyor.
Dolayısıyla Doğu Güneydoğu'nun çoğu bölgeleri bizim gibidir.
Başkan Coşkun, Gaziantep'e örnek göstererek Gaziantep Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde tablet toplama kampanyası başlatıldığını kaydederek Şanlıurfa'nın da buna benzer bir projeyi hayata geçirmesi gerektiğini ifade etti.
Mesela Antep'e örnek vermeden geçemeyeceğim.
Tablet bağışı kampanyası değil mi?
yüz bin tablet bağışı.
Evet.
Büyükşehir kendisi yanılmıyorsam kırk bin, merkez ilçeleri yirmişer bin. Hemen orada bir altmış bini tamamladılar mesela. Ki Urfa gibi dezavantajı, sıkıntısı, sanayi bölgesi değiliz, tarım bölgesiyiz. Mevsimlik tarım işçisi çocuklarımız yüz elli binleri buluyor.
Evet.
Bu çocuklar gidip çalışmak zorunda. E bu tür bir bölgeye has olan bu tür bir çalışmanın başka ilde olması bizi üzmüştür.
Evet. Yerel de mi bu işe bulaşmak zorunda diyorsunuz? Cumhurbaşkanımız beş yüz bin dedi. Siz de çıkın elli bin, yüz bin deyin.
Yerel bulaşmadan bu işler mümkün değil. Tek noktadan siz e, Türkiye'nin tamamını doyuramazsınız. Ya da tek noktadan Türkiye'nin tamamının ihtiyacını giderebilme imkanı yoktur. Cumhurbaşkanı'nınki belki bir e, nebze e, büyük bir faydası olsa da yereldekilerin de buna benzer, özellikle mesela internet ağıyla ilgili hala bizim Urfa'mızda internet altyapısı olmayan okullarımız var.